Dostlarım selamun aleyküm. Rüyada yeşil renk görmek, yeşil renkli nesneler görmek nasıl tabir edilir? Bunu işleyeceğiz. Yeşil rengi rüyada gördüğümüzde veya yeşil rengin yoğun olduğu temaları, nesneleri, eşyaları gördüğümüzde bu rüyayla ilgili neler söylenir? Hani hep ifade ettiğim bir şey var. Rüyanızda gördüğünüz bir takım detaylar arkadaşlar ciddi manada tabire etki eder. Mesela yeşillikler içinde gördüm kendimi diyor. Şimdi kırlarda, yeşilliklerde görmek başka bir şey ama yeşilliklerde gezerken yağmur yağdığını gördüm diyor. Bak yağmur detayı girdi. Hocam yeşil bir arazideyiz. Evet, yerden mantarların çıktığını görüyorum. Bak başka bir şey. Hocam yeşil renkli arazideyim ama yeşil renklerin böyle solduğunu görüyorum diyor. Başka bir şey. Peki rüyada yeşil görmek nedir? Rüyada yeşil renk görmek nedir? Bundan bahsedeceğim size. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. Arkadaşlar yeşil renk e, takdir edersiniz ki hayırlı rüyalardandır. Rüyada yeşil renk görmek rüya sahibi için güzel ve olumlu şeylere işaret eder. Yeşil renk esasen duyguların saflığına, temizliğine, imanlı olmaya tabir edilen bir rüyadır dostlar. Rüya sahibi dinine bağlı, imanı tam, merhameti yüksek, hayırlı ve gerçek bir mümindir diyebiliriz. Allah yolunda güzel işler yapar, hayır duaları alır diyebiliriz. Arkasından böyle dua edeni, Allah razı olsun senden diyeni çok olur. Rüyasında arkadaşlar yeşil renk gören kişinin sağlık sorunu da olmaz, biliyor musunuz? Yeşil renk böyle bir detaydır rüyada. Yeşil bir doğayla iç içe olduğumu görüyorum rüyamda diyor. Ee, bu da onun daim sıhhatte, afiyette olmasına, ağzının tadının böyle bozulmayacağına işaret eden güzel bir rüyadır. Yeşil dediğimiz zaman tabii yeşil rengi renkler arasındaki en hayırlı, en makbul renklerden birisidir. Bundan dolayı da arkadaşlar güzeli ve iyiyi çağrıştırır. Rüya sahibine gelecekle ilgili olarak böyle umutlu şeyler söyler.
Diyor ki Hüseyin Hocam, rüyamda yeşil renkli bir şey gördüm diyor. Bu bütün dualarınızın, dileklerinizin kabul olması anlamına gelir. Aynı zamanda rüya sahibinin tüm tevbelerinin Allah katında kabul olması ve rüya sahibinin günahlarından arınması ile tabir edilir. Rüyada yeşil renk bir etek gördüm diyor. Başarı, mutluluk, zafer anlamına gelir. Rüyasında yeşil renk etek gören kişi böyle üstün becerileri, başarısı sayesinde iş hayatında çok aranılan, değer gören bir kişi olarak tabir edilir. Bu kişi hem hırslı hem de azim sahibi kişidir. Hayatın her alanında güzel şeyler bulacaktır. Peki yeşil rengi bir takım detaylarda, bir takım nesnelerde gördüğümüzde elhamdülillah, o zaman neler söyleyebiliriz bu rüya ile ilgili? Biraz da bunlara bakalım mı? Sorularınız çerçevesinde. Mesela diyor ki Hüseyin Hocam, rüyamda yeşil renkli bir yılan görüyorum. Acaba hayırlı bir rüya mıdır? Yeşil renkli bir yılan görmek rüya sahibinin özellikle dini inancını, akidesini baltalamaya çalışan kimselere delalet eder. Şimdi yılan görmek düşmanlık anlamında. Etrafınızda size düşmanlık besleyen bir takım kimselerin olduğunu sembolize eden bir rüyadır. Buradan hareketle değerli kardeşlerim, sizin özellikle dini inancınıza, dini hayatınıza zarar vermek isteyen bu manadaki düşmanlıkları ifade eder. Yani bu kişiler geliştirdikleri karşı düşüncelerle rüya sahibini olumsuz yönde etkileyip onun kafasını karıştırıp kendi saflarına çekmek için uğraşırlar. Anladın mı? Mesela yeşil renk bir boya görüyorum diyor. Rüya sahibinin dilediği bir adağı yerine getirmesine, birine hayır için sadaka vermesine veya zekat vermesine delalet eder. Diyor ki Hüseyin Hocam, rüyamda yeşil bir duvarın önünde olduğumu görüyorum diyor. Arkadaşlar yeşil duvar, duvar evi, haneyi e, sembolize eder. Yeşil duvar da saadet dolu bir yuva anlamına gelen güzel bir rüyadır. Hayırlara işaret bir rüyadır kardeşler. Saadet dolu bir yuvayı ve hayırlı evlatları işaret eder. Yeşil renk ve onun tonları nerede, hangi nesnede, hangi durumda görülürse görülsün biz bu rüyayla ilgili evet bu hayırlı bir rüyadır diyebiliriz.
Mesela yeşil bir ot gördüm diyor. Yeşil ot, yeşil çimen filan. Bunlar kısmet, başarı, mutluluk olarak yorumlanır. Huzur, bereket ve yakın zamanlarda ya da beklenen bir haber varsa eğer, gelecek olan bir haber, onun inşallah Rahman hayırla size ulaşacağına delalet eden bir rüyadır diyebiliriz. Rüyada yeşil elbise giydiğimi görüyorum diyor. Arkadaşlar <clears throat> rüyada yeşil elbise giymek, murada ermek, istek ve arzuların gerçekleşeceği şeklinde yorumlanmaktadır. Mesela yeşil mercimek sormuş birisi. Yeşil mercimek görmek de bereketi sembolize eder arkadaşlar. Berekettir. Yeni bir iş ve bu işle beraber gelecek olan güzel kazançlara işarettir. Yeşil ceviz gördüm Hüseyin Hocam diyor. Yeşil ceviz de helal rızık peşinde koşan, elde edilen, yani helal rızık peşinde koşan biri olduğunuzu ifade eder. Elde ettiğiniz kazancın da helal olduğu anlamına gelir. Yeşil ceviz görmek hayır ve olumlu sonuçlara işaret etmektedir. Hocam rüyamda çok güzel yeşil bir bahçe görüyorum diyor. Yeşil ve güzel bir bahçe görmek ev ortamında, eşler arasında eğer bir geçimsizlik varsa yakın zamanda bunun sonlanacağının, <clears throat> en kısa zamanda o eve huzur geleceğinin habercisidir. Rüyada yeşil kurbağa gördüm diyor. Yeşil kurbağa da genellikle e, işaret rüyalarındandır arkadaşlar. Mesela e, bu bazen bir hastalık haberi olabilir. Kurbağa rüyasıyla, yani kurbağa detayıyla beraber bunu söylüyorum. Yapmakta olduğunuz bir işi kaybedebileceğiniz anlamına gelir. Yeşil kurbağa eğer ölüyse evet bu hayırlı bir rüyadır derim ama canlı bir yeşil kurbağaysa bir takım ufak tefek sıkıntı ve zararlardan söz etmek mümkündür. Allah Teala rüyalarınızı hayra çıkarsın değerli kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.